Cabbar!
Emret ağam.
Kardeş berber ara da. Acil gelsin bizi bir tıraş etsin, biz bir memlekete varıp geleceğiz. Al bakayım şunu. Al baba. Hadi.
Efendim abi.
Alo, hayırlı işler. Ağam tıraş olmak istiyor. Acil helikopter pistine geç.
Tamam.
Seni pilot buraya getirecek.
Tamam, hemen geliyorum abi. Hemen, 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 hemen.
Everybody knows that the dice are loaded. Everybody rolls with their fingers crossed. Everybody knows the war is over.
Ağam merhaba.
Oo Halil'ciğim hoş geldin dostum. Ne haber ya?
İyiyim ağam.
Bizi güzel şöyle bir güzel tıraş ediver arkadaş ya.
Makas. Tanrım bu dünyayı başka kim yakar? Yakarsa dünyayı garipler yakar.
Var mı başka isteğin? Saatler olsun.
Eline koluna sağlık. Allah razı olsun. Görüşürüz. Allah razı olsun.
Sağ ol babam, görüşürüz.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Görüşürüz. Sağ ol.